Emniyet Genel Müdürlüğü bireysel silahlanmanın arttığı yönündeki iddialara yanıt verdi. Haberler çarpıtma denildi. Son beş yılın rakamlarına bakıldığında yeni verilen ruhsatlı silah sayılarında azalma olduğu görülmektedir vurgusu yapıldı.
Emniyet Genel Müdürlüğü bireysel silahlanmanın arttığı yönündeki iddialara yanıt verdi. Haberler çarpıtma denildi ve bir kez daha rakamlar paylaşıldı. Açıklamada silah ruhsatının kimlere ve nasıl verileceğinin ateşli silahlar ve bıçaklarla diğer aletler hakkındaki kanun ve yönetmelikte belirtildiği vurgulandı. Bu şartlara haiz olmayanlara silah taşıma ruhsatı verilmemektedir denildi. Emniyet Genel Müdürlüğü ülkelerin toplam nüfuslarına göre ruhsatlı silah oranlarını Türkiye ile karşılaştırarak da paylaştı. Buna göre İtalya'da nüfusun on bir buçuğu, Çek Cumhuriyeti'nin yüzde sekiz virgül üçü, Almanya'da yüzde altı virgül altı, İspanya'da yüzde altı virgül üç, Fransa'da yüzde dört virgül sekiz ruhsatlı silah sahibi. Bu oran Türkiye'de ise yüzde üç, yani Türkiye nüfusunun yüzde üçünde ruhsatlı silah bulunuyor. Türkiye'de iki yüz kırk dört bin yüz seksen dört kamu görevlisi, yüz doksan sekiz bin dört yüz yirmi sekiz emekli kamu görevlisi, elli üç bin üç yüz on iki can güvenliği sebebiyle yüz otuz bir bin sekiz yüz kırk bir meslek mensubu olmak üzere toplam altı yüz yirmi yedi bin yedi yüz altmış beş taşıma ruhsatlı silah bulunuyor. Açıklamada koronavirüs salgın döneminde ruhsatlı silah sayılarında azalma olduğu da vurgulandı. Taşıma ruhsatlı silahların yüz seksen beş bin yüz elli üç adedini ise can güvenliği ve meslek mensubiyeti olan birden fazla edinim hakkı bulunan sivil vatandaşlar oluşturmaktadır denildi.